Seniz şuradan gireceğim. Gelmezsiniz gelmeyin abi, şuradan giriyorum ya.
Can basıyorum. Lan bırakmasaydın beni. Abi! Oğlum niye geri çekildin?
Emre çapışıyor.
Bir kişi var daha var, bir kişi daha var, dur.
Oğlum yine öldüm ben.
Ya aa lan seni kim vurdu?
Emre.
Duvardan vurdu, duvardan vurdu adam. Geliyor.
Sağında Emo var abi, çok gitme.
Emre yardım et.
Biz bu Emo'yu vuralım gitsin ya. Aa adam vuruldu lan, öldü adam. Adam öldü amına.
Şurada dikkat et.
Sonuncu.
Üçü de öldü mü?
Hayır hayır.
Yok, bir kişi bir kişi kaldı. İstiyorsan şey yakalım bunları.
Yakalım.
Ben.
Yakacağım. Adam bakıyor.
Abi nasıl vurulurum ben orada ya?
Vurdum bir kere. Vurdum bir kere.
Tamam tamam. Onun kaçarı yok, kaçarı yok, sakin.
Evet.
Onun kaçarı yok.
Çocuğu gelip beni vuruyor ya. Amına.
Ya. Nasıl hemen ateş ettin?
Sana geliyor, sana geliyor. Yakalayamadım.
Kuşta bak ya. Nerede o?
Nerede? İçeride mi?
Şurada.
İçeri girdiler mi?
Vurdum. Şurada bak. Lan Allah kahretsin.
Sağda da var.
Aa öldürdüm.
Nice.
Öldü, soldaki öldü.
O başka takım geldi.
Aa indi.
Öldü.
İndi güzel.
Güzel, burada bir tane. Buraya dikkat. Kaldırabilir o adamı.
Ben bunu
Kaldırdı, kaldırdı. Ha sikeceğim oradan shotgun ne kadar vurur ya. Ay sikeyim ben böyle oyunu.
ben bu taraftan gidiyorum. Soldan gidiyorum.
Vurdum bir kere. Hayır ya. Hayır. Geleceğim. Helal.
Çok iyi ya, çok iyi ya. Devam.
Evet Emre, içeride bir kişi daha var.
Tamam dur dur.
Hemen karşımda.
Diğer grup da geliyor.
Zavallı molotof.
Solunda bir adam var, haberin olsun.
Sağım burada da var.
Adamı kaldırabilir o bu arada. Dikkat et.
Lan ölün amına koyayım yeter.
Güzel, güzel.
Var. Şırınga vardı.
Solda. Geliyor. Kaldırdı adamını kaldırdı.
Kaldırdı adamı.
Valle vurdu.
Adam arkanda Emre, arkanda.
Abi dur. Burada satışıyoruz.
Güzel güzel.
Oha! Helal be. Solda. Geliyor. Kaldırdı adamını kaldırdı.
Valle vurdu.
Adam arkanda Emre, arkanda.
Abi dur. Burada satışıyoruz.
Güzel güzel.
Oha! Helal be.
Yanmaz yanmaz varil var yanında.
Camı basamıyorum.
Lan dur dur. Arkanda adam.
Boss'u kesecek galiba. Ya bizim bizi kaldırman lazım artık. Can bas da.
Kaldırmam lazım. Evet, arkadaşını kaldırdı yine.
Aa, deli oyun oluyor, hadi bakalım. Amına kodumun Mithat'ı ya.
Öyle artık.
Helal be.
Aa, kaçın. Yeter ya.
Emre iler.
Oğlum yapacak bir şeyim yok. Peşimde Mithat var.
Tamam boss bizde zaten. Kaldır. Aa bir kişi daha var lan.
Var var. Şurada bak.
Adamını kaldırıyor olabilir bak, dikkat et. Yukarı çıkıyor sanki.
Yukarıdan zıplıyor, yukarıdan.
Aa adam burada orada. Helal.
<laughs> Double kill galiba. İkisi de öldü.
Kalk. Attım. Ama kimse yok galiba. Yo, cam pencere kırıldı vallahi şuralarda. Bir kişi daha bomba atıyor. Of, tamammış.
Ben attım.
Aa gitti.
Aa öldü.
Adamı şurada şurada. Onu da vurdum. Arkadaşını kaldırıyordu, vurdum. Redneck burada.
Biri çok yakın. Ya ne? Nasıl görüyorsun da headshot atıyorsun?
Nerede o?
Lan birisi yandan sıkıyor Emre kaç.
Vurdum bir tanesini de.
Ananı avradını. Birini indirdim.
<laughs> Helal.
Bir kişi var Emre, bir kişi kaldı.
Kaldı.
Vardı onda. Görmüyorum ki ottan. İki mermi kaldı anasını satayım.
İki mermim var.
Arkadaşına mı gidiyor?
Arkandan sana koşarak geliyor.
Gelsin bakalım hadi. Ananı avradını.
Aha yanıyor.
Saman herhalde.
Açayım mı sürgülü kapıyı?
Or Orasının girişi çok dar.
Aç abi, girelim oradan. Emre. Emre atla. <laughs> Hadi bir daha.
Bilemat Show'da burada mı diyorsun? Bomba atayım mı içeri?
Merdivene doğru at istiyorsun. Tamam oğlum biraz bekleteyim.
Arkaya doğru attım. Aa öldü.
Aha öldü.
Oy.
Lol.
Bekletmeye gerek yok ki.
Ben de onu vurdum. Trade dedik. Trade dedik. Al beni.
Geliyorum. Selman abi kaldırıyorum.
Anasını avradını satayım sizin ben. Nereden vuruyor?
Nereden vuruyor ben bilmiyorum ki, görmüyorum. Beyaz ev ölü. Yo ölü değil lan, beyaz evde işte. Vurdum, öldü bu sefer.
Yok yok. Başka biri daha var bu.
Beyaz evdeki öldü.
Dikkat et. <laughs>
Ben buradan o tarafa nasıl geçeceğim? Ay sıçayım. Alsana da burada lan, adam burada. Ay! Yak yak. Geçti geçti, görmedi görmedi görmedi. Vurayım mı?
Vurun lan! Öldü öldü. <laughs>
Adam geldi arkamızdan. Ben
Önünde önünde. Vurdum bir kere, canı zehirlenmiş olabilir. Emre vur onu.
Zehirlendi.
Emre vur onu.
Vuramadım.
vurdum.
Helal.
Sağı kaldırıyorum.
Tamam. Can...
Tam o işaretlediğim yerde arkadaşlar.
Aynen.
O siktir. Pompalı var.
Vurdum bir kere. Diğerine vurdum. Güzel. Bir tek o kaldı.
Öldü mü lan? Şu, şu, şunu vurdum şurada.
Biri daha var. Biri daha var.
Daha şunu alsana. Ben bakıyorum hala.
Bir öldüremedi daha adamı.
Ulan sağı vurdu. Solumuza da dikkat. Vurdum.
Güzel.
İğne deliğinden iğne videosunu izlersiniz.
Ona saldı.
<laughs> Geliyorum.
Geliyor. Güzel.
Affetmeyiz. Ben bunu yakayım mı hemen?
Bekle bekle.
Bu ne oğlum? Fan preview ne ya?
Üçü de o tarafta mı?
Ön gösterim yapmışlar. Dört tane de devlet gösteriyorlar. Oynanış videoları falan var.
Dur dur dur. Nerede?
Burada bir yerde bana sıkıyor.
Hadi. Oo, üç kere vurdum. Bu ne ya? Nerede?